Hayırsever iş adamlarımız, sizlere e, çok teşekkür ediyoruz. Hem ilçemiz adına hem ilimiz adına. E, gerçekten milletimizin bu birlik beraberlik içerisinde olması gereken günlerde e, çok güzel bir örnek sergilediniz. Tabii ilimizde de benzer şeyler oldu. Türkiye'nin her tarafında. Ama bizi sevindiren Nizip'ten de iş adamlarımızın e, hiçbir talep olmadan kendilerinin, sizlerin biz de varız, e, memleketimize ne yapabiliriz, fakire, garibana ne yapabiliriz diye öne çıktınız. Özellikle de e, bu dönemde biliyorsunuz her şeyde maskeden başlıyoruz. Maske, <laughs> mesafe, hijyen diye başlıyoruz. Bu konuların üçünde de e, sizler bizlere sahip çıktınız. Tabii ki devletimiz e, her zaman üzerine düşeni yapmaya çalışıyor. Ama vatandaştan da karınca kadarınca bir destek gördüğü zaman hem bu e, bizler için hem devletimiz için hem de vatandaşımız için çok güzel sonuçlar doğuruyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz e, Sayın Valimiz e, sağ olsun e, sizlerin desteklerini ona iletmiştik. O da e, birer teşekkür belgesi gönderdi. E, kendi de vermek isterdi ama biliyorsunuz e, dönem itibariyle e, e, daha az kapsamlı toplantılar e, yapılması gerekiyor. İşlerinde yoğunluğu hasebiyle. E, kendisi belgeyi bize gönderdi. Başkanımla siz bizim adımıza bizim selamımızı ileterekten takdim edin dedi. E, tabii ki isteriz ki e, bunlar e, tabiri caizse belli başlı e, öne çıkan e, iş adamlarımız, yoksa e, e, birçok başka destek de aldık. İnşallah onları da e, ben e, kaymakamlık olarak da diğer hemşehrilerimize de e, onore edeceğiz. Onları da burada davet edeceğim. E, yüksek meblağlı tabiri caizse biraz daha böyle kallavi olan e, destekleri de Sayın Valimizin e, teşekkürleriyle sizlere selamlarını iletiyoruz. Ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. E, bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Bu tür e, yardımların devamını diliyorum. E, tabii vermek e, herkesin işi değil, herkesin kârı değil. <laughs> Siz e, gönlü zengin insanlar olarak ben sizi değerlendiriyorum. Yoksa sizin durumunuzda olup da e, maddi imkanı olan çok insan var ama verme ayrı bir şey.
Özellikle dar zamanda e, bizim Nizip'teki iş adamlarımız her zaman üzerlerine düşen fedakarlığı fazlasıyla yapıyor ve yapmaya da devam ediyorlar.
Evet.
Geçmişte de hem okul yaptırma noktasında hem diğer e, alanlarda her türlü destek talep ettiğimizde ellerini taşın altına koymaktan hiçbir zaman kaçınmadılar. E bugün de özellikle pandemi sürecinde Türkiye genelindeki bu salgınla mücadele çerçevesinde ilçemizde e, başarılı bir şekilde yapmış olduğumuz bu salgınla mücadelede buradaki iş adamlarımızın yapmış olduğu destek ve katkıların payı e, önem, e, küçümsenemez.
E, gerek maske dağıtımımızla, gerekse gıda paketleriyle, gerekse hijyen malzemeleriyle, gerekse tıbbi noktada yapılan yardımlarla gerçekten e, örnek bir e, işletmecilik, örnek bir hemşericilik göstermişlerdir. Ben bundan dolayı her bir iş adamımıza ve hemşehrimize hasreten çok çok teşekkür ediyoruz. E, bugün elini taşına koyan e, esnafımız, hemşerimiz Nizip için ne zaman bir vazife, Nizip için ne zaman bir görev varsa her zaman da ellerini taşın altına koymaya hazırlar. Bundan dolayı da ben hepsinden gurur duyuyoruz. E, bugün burada bir nebze de olsa yapılan bu desteklerden dolayı Sayın Valimizin göndermiş olduğu teşekkür belgelerini takdim edeceğiz. Bu Nizip'te Nizip Kaymakamlığı ve Nizip Belediyesi üzerinden yapılan yardımlarla ilgili teşekkür belgeleri. Aynı şekilde iş adamlarımızdan Gaziantep Valiliğine yapmış olan, yardım yapmış olanlar var. Onlar da bilahare Sayın Valimizin yapacağı bir programla e, teşekkür belgeleri takdim edilecek. E, ben burada hepinize ve sizlerin ailelerine teşekkür ediyorum. Rabbim bereketini arttırsın, yerini doldursun. E, bu yapmış olduğunuz e, desteklerle inşallah bizler de Sayın Kaymakamımızın başkanlığında koronayla mücadele noktasında Nizip'te en hassas bir şekilde çalışmaya devam edip hemşehrilerimizin ve şehrimizin bu virüsten ve salgından en az derecede e, en az derecede zarar görmesini temin edip bir an önce de bertaraf edilmesine çalışıyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ee, Mehmet Bey de olsun, kaymakamımız da olsun, şey de olsun sürekli e, koşturmaca peşinde, gerçekten takdire şayan bir.
Sağ olun.
E, çok daha iyi yaşıyoruz. Devletimiz sağ olsun her türlü konuda bizlerin, insanların yanında. Biz de bunlara katkı olsun amacıyla pandeminin başladığı ilk süreçte bir milyon maske hedefiyle hemen bir makine aldık. Sağ olsun Selahattin Marangoz kardeşimiz o konuda bize öncülük etti. <clears throat> Diğer arkadaşlarımız makine alımına, kumaş alımına, lastik alımına yardım ettiler, destek oldular. Biz de Ticaret Odası grubu olaraktan böyle bir çalışmanın içerisine girdik. Zannedersem de bir milyon maskeye de bugünlerde yakınız. Bunun tamamını biz kaymakamlığımıza teslim ediyoruz. Kaymakamlık tarafından ihtiyaç sahiplerine.
Dikimini de tamamıyla e, Bekir
Evet.
Evet,
Bey'den
Destek listesini aktardık.
dikimini de Be, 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 Bekir Bey kısmen yaptı.
Müdürümüzü de çağırdım sağ olsun. Buraya ekip yardım ediyor.
Diğer tarafını da şeyde yaptı
Allah razı olsun.
Evet.
diyoruz.
Biz desteğinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Dolayısıyla biz de böyle bir katkı sunduk. Allah bütün hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin. Allah hepinizden razı olsun. Devletimizi de başımızdan eksik etmesin inşallah.
Bunları verenlerin hiçbir zarar görmemiştir. Yeri fazlasıyla dolmuştur. Yani. Evet.
Dolmuştu değil mi? Evet, öyle bir yardım.
Bunu biz alma olarak gidiyoruz,
Aynen.
Yani bu e, biz krizi fırsata çevirme noktasında güzel bir çalışma yaptık.
verme değil yani.
Gerek ticaret odamızda gerekse sektör temsilcileriyle. Türkiye genelinde sabun, yeşil Nizip sabununun e, ön plana çıkması, koronavirüsle mücadele noktasında hijyen olarak e, tavsiye niteliğinde çalışma yaptık ve e, başarılı da oldu.
Oldu.
Hem yerel basında hem ulusal basının birçok şeylerinde, görsel basında olsun, yazılı basında olsun, yeşil Nizip sabunu e, ön plana çıktı.
En azından evet.
Ve bu noktada işletmelerimizde bir üretim artışı ve istihdam oluşmuş oldu.
Amerika'ya Amerika'ya kafa tuttu.
Evet.
Amerika'ya da e, bütün ihtiyaçlarını, onların da sabun ihtiyaçlarını karşılayacağımızı beyan ettik.
Trump'a kafa tuttu.
Ama şansları yokmuş demek ki.
Ha, aynen, aynen.
Şansları olsa buradan sabun alırlardı.
Bir şeyden faydalanamıyorlar.
Koronayı da bir an önce atlatırlardı.
İşte se- seçim şeyine girdiler onlar, ondan sonra meşguliyetleri çok.
Şimdi de e, şimdi yeni bir korona savarımız çıktı. Özellikle e, bugün hasat dönemi başlamış olan Antep fıstığımızla da yine taze Antep fıstığıyla koronayla mücadele edeceğiz. Günde bir avuç Antep fıstığı yiyen e, her vatandaşımız koronadan kendisini en güzel şekilde e, korumuş olacaktır.
Korumuş.
Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım.
Dağıtımında e, desteği oldu. Onun için Mehmet Başkanımınki özel. <laughs>
İki destek. Sayın Başkanım size.
Hayırlı olsun.
Onu öbür tarafı Başkan Bey'e verdirteceğim.
He.
Şöyle yapalım. Evet.
Tamam.
Tamam.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
bin altı yüz elli lira.
Tamam.
Parmağım.
Kaymakam Bey.
Çok teşekkür ederim. Doktoroğlu gerçekten doktor. Yani hangi konuda olursa olsun hemen arayabilirsiniz.
Mustafa Ezci
Bizde bir eksiğimiz vardı.
Mehmet'in şey Mehmet'in.
Dedik hemen Oba Makarna'yı arayalım.
Tamam.
Sağ olsun beyefendi aradı.
de kaymakam. Abi teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Evet. Çok teşekkür ederiz Kasım Bey. Çok sağ olun.
Tamam.
Ayrıca da Saffet Bey'e de biz teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Tamam başkanım. Tamam.